Merhaba arkadaşlar, ben Ömür Hocanız. Elektrik akımına devam ediyoruz. Eşdeğer direnç soru çözümüyle devam ediyoruz. onuncu sorumuz, şekildeki devre parçasında K L arasındaki eşdeğer direnci bulun demiş. Bakalım. Harflendirme yapalım. Buraya K diyelim. Daha fazla devam edemiyorum. Direnç var. Burası L ise burası L, burası L olur. Burası da L olur. Şuraya da öbürünü öz diyeyim. Bakın bize K L arası dediği için en başa K'yı, en sona L'yi yazıyorum. Arada Ö var. K'dan L'ye bu kalsın. K'dan Ö'ye bir tane sekiz var. K'dan sonra ne var? L'den Ö'ye bir tane on iki var. L'den Ö'ye bir tane de on iki var. Farklı kollarda. Farklı kollarda paralel yani bunlar. L'den Ö'ye farklı kollarda bir tane paralel on ikimiz var. Sonra ne var? K'dan L'ye bir tane de on ikimiz var. K'dan direkt L'ye gideceğiz. Bir tane de on ikimiz burada var. Bakın şimdi, bakın şimdi. Şimdi şuradan kaç gelir? Aynıysa bir tanesini alıp sayısına bölüyorduk. on ikiyi üçe bölersem dört gelir. dört burada, iki de sekiz de burada varsa ne yapar? on iki yapar. Yani şöyle bir devremiz oldu. Yukarıda on iki var. Aşağıda bir tane de on iki var. Bak unutmayalım on iki. Yani şu arkadaşımız değil mi? O halde aynıysa bir tanesini al, sayısına böl. Yani on iki bölü ikiden altı gelir. Devam edelim. Bakın başka bir sorumuz. Şurayı bir silelim hemen. Biraz karışmasın. Yine K ile arasındaki eşdeğer direnci sormuş. Hemen yapalım. Burası K ise burası da K olur. Devam ediyoruz. Burası da K olur. Devam ediyoruz. Burası da K olur. Direnç yoksa devam edebiliyorduk, hatırlayın. Daha fazla devam edemiyoruz. Burası L ise burası da L, burası da L olur. Burası da L olur. Şimdi dikkat. Harflendirme yapmanın güzel yanı şu. Bize kısa devre varsa gösteriyor. Şurası kısa devre olur. K K arası kısa devre. Burada aklım geçmeyebilir. Bakalım. Kısa devre olabilir. Çünkü dirençsiz yol var. Bakın burada dirençsiz yol var. Dolayısıyla K K arası olduğu zaman, aynı harf arası olduğu zaman dikkat edin demiştik. Evet, direnç yok. Yani aynı harf arası, burası kısa devre, kısa devre oldu. Bunların artık ihmal ediyoruz. Bakın K'dan L dediği için K'dan L'ye bir tane altı var. K'dan L'ye başka bir kol daha. Nasıl başka bir kolda? Bakın başka kollara ayrılmışlar. Potansiyeller aynı aslında, oradan gidebiliriz. Aynı potansiyele sahip bu kollar. Bir on ikimiz de burada var. K'dan L'ye yine kaçımız var bir tane? Aynı potansiyele sahip diyebilirsin. Ya da farklı kollarda diyebiliriz. Yine bir tane neyimiz var? Dördümüz var. Şimdi bak aslan parçası. Şuradan kaç gelir?
altı çarpı on iki bölü on sekizden altıya bölsem bir, altıya bölsem üç. üçe bölsem bir, üçe bölsem dört. Yani şu yukarısı dört. dört yukarıda var, dört aşağıda var. Paralelse iki tanesi bir tanesini al. Aynı ise daha doğrusu. Aynı ise bir tanesini al, sayısına böl. iki gelir buradan. Gayet kolay bir soru oldu. Başka bir sorumuz. Şimdi bu arkadaşı iki farklı yönle çözeceğim. Hangisini isterseniz ona yapın. Birinci arkadaşımız en sevdiğimiz harflendirme. Harflendirmede biraz uzun olacak ama yapacak bir şey yok. Yani şuraya K diyorsan başka bir harf ver buraya. Mesela buraya A de. Buraya başka bir harf vermek zorunda kalacaksın. Buraya B de. B de. Buraya yine başka bir harf vermek zorunda kalacaksın. C de, C de. Buraya da başka yine harf vermek zorunda kalacaksın. Hocam kaç tane harf vereceğiz? Aslan. Birçok harf verdim. Şimdi sadece iki harf, üç harf olacak diye bir şey yok. K'dan L'ye dediği için en başa K'yı en sona L'yi yazdım. Bakın K'ya yakın kim var? A var. Sonra L'ye yakın kim var? D var. Yine A'ya yakın kim var? B var. Bir ne var? C var. Hocam ne yapıyorsun? Aslan parçası, sabırlı ol. Diğer türlü de çözeceğiz. Bak şimdi K'dan A'ya bir tane üç var. üç var. üç on. Sonra A'dan B'ye A'dan B'ye bir tane üç var. Sonra B'den C'ye, bakın artık B'den C'ye, B'den C'ye bunlar paralel olduğunu görebiliyoruz değil mi artık? Şu ikisinin paralel olduğunu görebiliyoruz. iki yazsam olur mu senin için? Hadi B'den C'ye bir tane iki yazayım. Sonra C'den D'ye bir tane yedi var. A'dan D'ye bir tane dört var. Düzeltiyorum. Evet, A'dan D'ye. A'dan D'ye. Şu aslan. A'dan D'ye. Sonra L'den de D'ye ne var? Bir tane yedi var. Umarım görmüşsünüzdür. Bakın bu devre artık kolay bir devre oldu. Kimin seri, kimin paralel olduğunu çok rahat görüyoruz. Bakın şurada kaç var şurada? Şuradaki, şuradaki on iki ile o dört birbirine paralel olduğunu görebiliyoruz değil mi? O zaman dört çarpı on iki bölü on altıdan dört gelir. Sadeleştirsek üç diye karşımıza gelir. Yani şu ikisinin toplamı ne oldu o zaman? üç oldu. O zaman bir tane üçün burada var. Bir tane üçün de burada var. Bir tane de yedim burada var. Ne olur? Toplarsan on, on üç olur yani. Hocam bu ne dediğin, yani eğer sana bu zor geliyorsa harflendirme biraz daha pratik yapabiliriz. Bence daha kolay oldu. Ama istersen şöyle yapalım. Bir de farklı bir yoldan yapalım. Hocam ben harflendirme sevmiyorum diyorsan şöyle de yapabilirsin. Bak. Dersin ki evet şunları silelim. Evet. Dolayısıyla geriye getirebiliyorsunuz. Şimdi aslan parçası bu tip sorularda geriden başlanıp çözülebilir. K L arası demiş ya, şu ikisini düzeltebilirdiniz mesela aslında. Aynı potansiyele sahip, aynı harf verseniz aynı harfe sahip olur. iki oldu. Sonra şu devreye bakın lütfen. Şöyle yaptığımızı düşünün. üç, iki daha beş, yedi daha on iki yapar. Yani şuraya bir tane on iki yazsaydım da olurdu.
Hemen rengimizi değiştirelim. Yani bir tane on iki yazsaydım buna yerine o da olurdu. on iki ile dört kaç yapar? üç yapar. Paralel ya. Paralel olduğu zaman üç yapar. Artık devren şu hale geldi. üç burada var. üç burada var. Bir de burada yedi var. Bunları toplarsan K'dan L'ye gidersen yine on üç yapar. Bu da ikinci yöntem olarak karşınıza çıkabilir. Ama ben daha çok neyi seviyorum? Harflendirmeyi daha çok seviyorum. Özellikle öğretmeye çalışıyorum bunu. Yani daha kısa yapmak gibi hedefim yok. Amaç bu harflendirmeyi iyice öğrenin. Çünkü lamba sorularında çok işimize yarayacak. Bakın şimdi aslanlar. Burası K ise burası da K'dır. Diğer sorumuz yine K L arasındaki eşdeğer direnci sormuş. Burası da K'dır. Direnç yok. Burası da K olur hocam. Peki. Burası L ise burası da L olur. Daha fazla var mı? Evet, L olur. Oo, daha fazla var. Yine L olur. O halde gelin bakalım. Bakalım bakalım. Şimdi aslan parçası. Dikkat bakalım burada aynı harf var mı? Hmm. Evet, burası var. Gördüğünüzü gördüm. Burası aynı harf arası kısa devre olabilir. Aynı harf arası kısa devre olur. Bakın şimdi aslanlar. K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan L'ye ama hepsi farklı kollarda ve bunların potansiyelleri aynı hepsi. Yani bakın farklı kollarda K L, farklı kollar ayrılmış K L, farklı kollarda K L. O zaman bunlar hepsi, hepsi K L arasında ve paralelse nasıl yapıyorduk? Eşdeğer direnci bir tanesini alıyordun, sayısını bölüyorduk. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman ne olur? bir bölü beş R şeklinde söyleyebiliriz. Uzun uzun çizmek istemedim bunları. Şöyle çizmek istemedim. Umarım anlamışsınızdır yani. Geldik on dördüncü sorumuza. Eşdeğer direncimiz kaç ohm'dur? Hemen harflendirmemizi yapalım. Bak K L arası falan filan dememiş. O halde nereden başlıyoruz harflendirmeye? Pilden başlıyoruz. Hadi başlayalım. Buraya A dersem, buraya B diyeyim. Tam pil arasından referansımı A B arasında alacağım. Pil arası alacağım. Bu arada isterseniz şöyle yapalım mı? Şurayı silelim. Burada işlemimizi yapalım. Devreyi açarak. Evet. Burası A ise hocam. Burası da A'dır. Peki. A'dır. Direnç yok. A'dır. Peki. Burası da A'dır. Direnç var. Artık devam edemiyoruz A'ya. Burası B ise burası da B'dir. Güzel. Burası B'dir. Peki. B'dir. B'dir. On ikiye gidiyoruz biz buraya. Direnç yok. Mis. Direnç yok hocam. Buraya da B dedim. Doğru diyorsun aslan. Şimdi bak. Dikkat. Aynı harf arası var mı? Var. Şu kardeş gitti. Aynı harf arası kısa devre. Çünkü dirençsiz yol var bakın burada. Başka var mı acaba? Hmm, evet. Burada da var bir tane. Bunu da gördük. Başka var mı? Sanki yok. Dikkat edelim. Bakın bunlar hepsi A B arasında sanki bak. A B arasında, A B arasında, A B arasında, A B arasında, hepsi A B arasında farklı kollarda. Ve potansiyelleri aynı bunların diyebilirsin. Potansiyele bakarsın da olur. Ama farklı kollarda hocam nasıl farklı kollar demeyin. Bakın farklı kollar ayrılmış bunlar yani. Peki o zaman hepsi A B arasındaysa şöyle çizeyim mi? A'dan B'ye diyelim. Bakın. A'dan B'ye bir tane on iki var.
Şu gitti. A'dan B'ye bir tane de on iki var. Bu da gitti. A'dan B'ye bir tane on iki var hocam. Peki aslan. Bu da gitti. A'dan B'ye bir tane de altı var. Bakın burada bir altımız var. B'den A'ya ama önemli değil. A'dan B'ye, B'den A'ya bir tane altımız var. Bir tane kaçımız var? Dördümüz var. Onu da şuraya yerleştirelim. Artık bu devre kolay bir devre oldu. Bakın gençler, bakın gençler. Bunları bir tane haline getirebilir miyiz? Şu on ikileri. Aynıysa, paralelse bir tanesini al, sayısına böl. üçe bölsem dört gelir. Bir tane dördümüz var yani şurada. Bir tane altta burada dördümüz vardı. Biraz uzatarak yapıyorum. Yani hepimiz farklıyız. Göremeyebiliriz bunları değil mi? Hani birebir de olmadığımız için görememe, görmeme ihtimaliniz var. Bakın aslanlar, şu iki tane dördü ne yapayım? Aynıysa sayısına bölmüyor muyuz bir tanesini alıp? iki gelmez mi? O zaman bakın bu iki ile altı artık paralel oldu. iki çarpı altı bölü R eşit şöyle olmaz mı? iki çarpı altı bölü toplamları, çarpımları bölü toplamları sekiz olur. ikiye bölsem bir, ikiye bölsem dört, ikiye bölsem üç, ikiye bölsem iki. Ne oldu cevabımız? üç bölü iki diye karşımıza gelir. Umarım anlamışsınızdır. Peki devam edelim. on beşe bakalım ve şurayı temizleyelim. Buraya belki taşabilir. Bakalım ne demiş. Şimdi bakın arkadaşlar ne demiş yine? K L arasındaki eşdeğer direncini sormuşuz. Burası K ise burası da K'dır. Daha fazla devam edemiyorum. Burası L ise burası da L'dir. Burası da L'dir. Yani daha pratik aslında görebiliyorum ama ben yine harflendirme yapacağım. Burası ömrünün Ö'sü olsun. Ö olsun. Ö olsun. Sonra burasına ne diyeyim? B olsun burası da ya. Burası da B olsun. Bak şimdi K'dan L'ye gideceksin, tamam mı? Sonra K'ya yakın bir tane B var. Dikkat edin. K'ya yakın bir tane B var. Sonra L'ye yakın bir tane Ö var. Başka var mı harf? Başka harf yok. Yok. O zaman aslında kolaymış bu. Şunu biraz Ö'ye yakın yapayım da. Şöyle yapalım isterseniz. Hadi şimdi devreyi yazalım. K'dan B'ye, K'dan B'ye bunlar paralel görebiliyoruz değil mi? Aynı harf arasında. Ama K'dan L'ye, K'dan L'ye ama farklı kollarda potansiyelleri aynı bunların. O halde bunlar paralelse bir tanesini alıp sayısına bölersek üç gelir. Artık görüyorsunuz artık bunu değil mi? Şunlar da üç gelir. Peki sonra Ö'den L'ye dikkat edin. Kaç var? altı, altı, altı var. Bunlar paralel görüyoruz artık. Aynı harf arası farklı kollarda. üçe bölsem altıyı iki gelir. Ö'den L'ye bir tane ikimiz var. Sonra B'den L'ye, B'den L'ye dikkat edin. Kaç var bir tane? on iki var. Yani şu arkadaş. K'dan Ö'ye bir tane sekiz var. Oo, K'dan Ö'ye. Şöyle mi?
Şöyle bir tane sekiz var. Hocam bu ne falan deme aslan. Kolay oldu bakma. Yani biraz korkutucu görünse de. Şimdi ben K'dan L'ye gitmeyecek miyim? Bak K'dan L'ye gidiyorum şimdi. Bak. Hop. Kaç var burada bir tane? Seri değil mi bunlar ikisi? on yok mu? K'dan L'ye bir tane on var. Bak K'dan L'ye gidiyorum şimdi. Bak nasıl gittim buradan K'dan L'ye? Bir tane on beş yok mu? Dikkat edin. on beş var bir tane. on beş. Bunlar paralelse çarpımları ve toplamları yapalım. on çarpı on beş bölü yirmi beşten beşe bölsem beş, beşe bölsem üç, beşe bölsem bir, beşe bölsem iki. İlk kere üç ne yapar? altı yapar. Cevabımız da altıymış. Bence güzel oldu. Aslında bakın gençler pratik olarak yapabiliriz ama ben yine de yani harflendirmeden yanayım yani. Geldik on altıya bakalım. on altıya bakalım. Şimdi yine harflendirme yapalım. Burası A ise burası da A olur. Burası da A olur. Daha fazla devam edebiliyor muyuz? Hayır. Peki. Burası B ise burası da B olur. Daha fazla devam edebiliyor muyuz? Hayır. Buraya C diyelim. Buraya da ömrün özü diyeyim mesela. Şimdi bu arkadaşı açarken nerede açalım? Şurada açalım bakın. Şu yukarıda açalım. Kafamızı karıştırmasın burası. Şimdi bak. Bana A B arası sorduğu için en başa A'yı yazıyorum. En sona B'yi yazıyorum. Peki bir de neyimiz var? A'ya yakın bir tane Ö var. B'ye yakın bir tane C var. Yani bundan sonrasını artık rahat bir şekilde açabiliriz bence. Hocam bunun yerini değiştirsek aslında sıkıntılı bir şeyler olabilir ama baktın ki sıkıntı var. Şöyle Ö ile C'nin yerini değiştirebilirsin. Yani sıkıntı değil. Bak şimdi bak şimdi. Ö'den A, bak A'dan Ö'ye, A'dan Ö'ye iki tane dört var. Değil mi? Bunlar paralel olduğunu görebildik bence. Farklı kollarda. O halde bunlar yerine bir tane iki yazsam olur mu? Bence olur. Sonra bunlar artık gitti. Ö'den B'ye bu kalsın bir ya da yazalım. Ö'den B'ye kaç var? Bir tane dört var. Ö'den B'ye. Şöyle gitmiş dört. Sonra A'dan B'ye var bir tane. Bu kalsın. A'dan C'ye, A'dan C'ye. Oo. A'dan C'ye bir tane dördümüz var. Şöyle yukarıdan gidelim. Dördümüz var. Bu da gitti. C'den B'ye, C'den B'ye. Aslanlar bunların paralel olduğunu görebildiniz mi? Bence gördünüz. Kaç olur o zaman bunlar? altı çarpı üç bölü dokuzdan iki gelir değil mi? O zaman C'den B'ye bir tane iki yazacağım. Kim kaldı sadece? A'dan B'ye bir tane altımız kaldı. Onu da yazalım. Direkt gidelim A'dan B'ye. Hop şöyle gittik. Bir tane ikimiz var. Bu devreyi bence çözebiliriz artık. Hocam bu da karışık deme. Aslan yaparız. Bak şimdi bak. A'dan B'ye direkt gideceğim ha. A'dan B'ye şu koldan gidersen bak dikkat et. Bir tane bunların ikisi birbirine seri olur. Yani yukarıda bir tane altı var aslında. A'dan B'ye gidersen bak aslan buradan. Bir tane altı burada yok mu?
A'dan B'ye şuradan gidersen bir tane kaç var burada? iki değil değil mi? altı var demiştik. Şunu yazarken. altı var bir tane A'dan B'ye. Şu altı yazdık en son. O halde bu devre artık çocuk oyuncağı oldu. Aynıysa bir tanesi paralelse bir tanesini al, sayısına böl. altı bölü üçten iki gelir. Hop, mis gibi soru çözdük. Peki devam edelim. Bir de kırmızı soru bakın, kolay bir soru değil. Geldik başka bir sorumuz. on yedinci sorumuza bakalım. Yine harflendirmemizi yapalım. Bakın aslanlar, pilden başlıyorum. Buraya A diyorum, buraya A diyorum, buraya A diyorum, buraya A diyorum. Daha fazla devam edebiliyor muyuz? Evet, buraya da A diyebiliyoruz. Buraya da, buraya da. Burası B ise burası da B'dir, burası da B'dir. Burası da, burası da, burası da öbürünün özü diyelim. Şimdi gelin bu arkadaşı açalım. Nerede açalım? Şurayı silelim, burada açalım. Ya da şuraya sığar mı? Sığmaz galiba şuraya. Şuraya yazalım bence. Evet, buraya yazabiliriz. Şurayı çizelim. Şimdi bak. Şöyle siyah alalım. Bakın A'dan B'ye pili referans alıp A'dan B'ye gidelim. A'dan B'ye gidersek. Peki bakın bir de arada Ö var. Bir de arada Ö var. Acaba aynı harf arası var mı diye dikkat edelim. Ö'den hayır, aynı harf arası galiba yok. A A ya da B B arası yok. Bakın A'dan Ö'ye, A'dan Ö'ye bunlar farklı kollarda. Dikkat edin. Bunlar birbirine nasıl paralel? Başka var mı A'dan Ö'ye? Bir de bu varmış. A'dan Ö'ye farklı kollarda bir de sekiz bu var. Şöyle yapalım mı? A'dan Ö'ye bir tane sekiz var. A'dan Ö'ye bir tane daha sekiz var. Farklı kollarda. A'dan Ö'ye bir tane ne var? dört var. Bunların potansiyelleri de aynı olmuş olur. Aynı şekilde bunlar farklı kollarda, farklı kollarda olduğu için bu şekilde yazabiliriz. Paraleldeyiz. Bakın Ö'den B'ye, Ö'den B'ye farklı kollarda ne var? iki tane var. altı ve üç var. Bunlar paralel Ö'den B'ye. altı ve üç var. Sonra A'dan B'ye, A'dan B'ye bunlar farklı kollarda ve paraleller. Potansiyeller de aynı. Paralelse bunlar yerine bir tane yazayım mı? Şöyle yazalım mı? Ya da direkt yazalım artık. Yerimiz kalmayacak. on iki çarpı altı bölü on sekizden altıya bölsem bir, altıya bölsem üç, altıya bölsem üçe bölsem bir, üçe bölsem dört. O zaman A'dan B'ye bir tane kaçımız var? dördümüz var. Umarım anlamışsınızdır. Peki şimdi aslanlar bunu yapmak artık kolay olacak. Bakın şu ikisi paralel mi? Aynı ise sayısına böldük dört geliyordu hatırlayın. ikiye bölsem dört. Bu dört ile bu dört nasıl paralel? iki mi gelir? Buradan da kaç gelecek bakalım. üç çarpı altı bölü dokuzdan iki gelir. Paralel oldukları için. Bakın yukarıda iki tane iki var. Seri yani bunlar. O zaman nasıl yazarız bunları? Yukarıda iki ile ikinin toplamı, yani şuraya uzatarak yazıyorum. Ne olur ne olmaz. Bakın şöyle yazalım. Yukarıda bir iki var.
Bir de iki burada var. Aşağıda kaç var aşağıda? Bir tane dört var. Artık bunu görebiliyorsunuz değil mi? Yani bu dördü unutmayalım. dört yukarıda dört aşağıda varsa burası dört oldu çünkü. Aynıysa bir tanesini al sayısına böl. Buradan iki gelir. Devam edelim. Devam edelim. Başka bir sorumuz on sekizinci sorumuz. Hadi şu altı silelim. Orada yapalım sorumuzu. Bakın yine on sekizinci sorumuz kırmızı sorulardan bir tane. Bakalım ne yapacağız. Hadi bakalım. Önce ne yapalım? Harflendirmemizi yapalım. Her zamanki gibi. Buraya L diyorum. Buraya L diyorum. Buraya L diyorum. Oo, burada çok harf gelecek galiba. Burası K, burası K, burası K. Buraya da K harfi gelir. Şimdi aslan parçası. Ben yine harflendirme yapacağım. Bak buraya ne diyelim? Buraya Ö diyelim. Ö diyelim. Ö diyelim. Tamam mı? Buraya da M diyeyim. M diyeyim. Şuraya yine bir isim verebilirsiniz. Ama verelim, hadi verelim. Buraya da C diyeyim. Bak şimdi aslan parçası. Biliyorum çok aslında pratik yapılabilir ama yine de ben uzun uzun yapacağım. Buraya K diyorum. En başı K. En son L arası yazıyor. Çünkü K L arası olmuş. K'ya yakın bir tane kim var? M var. Sonra kim var? Şurası da C. Bir tane C var. Sonra K'ya yakın bir tane Ö var. He, K'dan Ö'ye, K'dan Ö'ye. Bir tane K'da Ö'müz var. Oo, bunlar çok karışık olacak değil mi? Harflerimizi yaparsak. Gelin biraz da farklı bir şey yapalım. Şöyle yapalım. Harfleri biraz azaltalım. Bakın şimdi aslanlar. Şimdi siz sonuçta şunu görebiliyor musunuz? K'dan Ö'ye, K'dan Ö'ye. Şu ikisinin paralel olduğunu görebiliyor musunuz? Paralel olduğunu görebiliyorsunuz. Kaç gelir buradan? Çarpımları bölü toplamdan altı çarpı üç bölü dokuzdan iki gelir. Bunu görebildiniz. Sonra şu ikisi de paralel olduğunu görebildiniz mi? Şu ikisinde. Bakın M'den L'ye, M'den L'ye. Yapalım kırk çarpı on bölü elliden kaç gelir buradan? sekiz gelir. Sonra bakın başka ne var burada, var mı? Var. Şu ikisi de paralel. Dikkat edin. K'dan C'ye, K'dan C'ye. Şunları da bir tane haline getirebiliriz. on iki çarpı dört bölü on altıdan dörde bölsem dört, dörde bölsem üç. Buradan üç gelir. Şimdi bakın bunu şöyle yapalım. Hocam harflendirme yapsak olur ama biraz uzun olur o da. Burada çok var çünkü. Şimdi aslanlar bakın. Şöyle diyoruz. K'dan direkt L'ye gitmek istiyorum. Çünkü bana K'dan L demiş ya. Farklı yollardan K'dan L'ye gideceğim. Bak şuradan artık K'dan L'ye gitmek istesem. K'dan L'ye bir tane dört var. Bir tane sekiz yok muydu? Ne olur? on iki olur.
Peki buradan L'ye git, K, şuradan K'dan L'ye gitmeye çalışsam bir tane ikim var. Şunu bir hale getirmiştik. Bakın bir tane ikimiz var. Bir tane de sekizimiz yok mu? K'dan L'ye gitmeye çalışsam. Bak, başka bir harfle yapalım bunu. Bakın K'dan L'ye gitmek istiyorum. K'dan direkt L'ye gitmek istesem bir tane iki haline getirdik bunları paralelleri. Bir tane sekiz var. Ne olur? on olur. Bakın şunları K'dan C'ye bir tane kaçımız vardı? Üçümüz vardı. Üçümüz. K'dan üç var. K'dan C'ye. Buradan L'ye gitmek istiyorum. Bakın. Bir tane kaç var? on iki var. on beş olmaz mı? Gelin artık bunu düzeltelim. Bakın isterseniz şu ikisini önce bir düzeltelim. on çarpı on beş bölü ikiden on beş bölü yirmi beşten beşe bölsem beş, beşe bölsem üç, beşe bölsem bir, beşe bölsem iki. altı mı olur? altı ile on iki nasıl yaparız? altı çarpı on iki bölü on sekizden altıya bölsem bir, altıya bölsem üç, üçe bölsem bir, üçe bölsem dört. Yani cevabımız neymiş? dörtmüş. Yani bazı sorularda tabii ki yani her soruda harflendirme yapacağız diye bir şey yok. Bunu harflendirme yapsak yine çıkardı ama birazcık uzun olurdu. Onun için böyle biraz pratik yapmaya çalıştık. Zaten kırmızı soru yani. Peki arkadaşlar, bir sonraki dersimizde soru çözümüne devam edeceğiz. Bir sonraki dersimize kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.